Natural and Travel kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Rize İkizdere'deyiz. Manle Şelalesi'ne gideceğiz. Detaylar Oğuz'dan.
Ya Manle Şelalesi için öğrendiğimiz kadarıyla etrafı tamamen çöplerle çevrilmiş bir şelale Samet abi. Biz bugünkü amacımız olarak bu Manle Şelalesi'ndeki çöpleri temizlemeyi hedefliyoruz. Bakalım bu hedefimizi gerçekleştirebilecek miyiz? Bunun için de bize yardımcı olacak iki arkadaşımız var. Onlara da şimdiden teşekkür ediyoruz. Onlar da bizim sloganımızla yola çıktılar. Sloganımızı şu an alabilir miyiz senden Samet abi?
Mutlu olmak için yaşa, mutlu et, mutlu ol.
Manle Şelalesi'nin yakınına gelince kulağımıza gelen bu su sesi bizlere müthiş bir huzur verdi. Biz de temizliğe başlamadan önce Manle Şelalesi'nin yanına gidip ona bir merhaba diyelim dedik.
Merhaba.
Hani insan kızdığı zaman karşısındaki kişiye hayvan der ya, hiçbir hayvan doğaya böyle bir zarar vermez. Doğa huzur bulacağımız yerdir. Çöp değil. Eldivenlerimizi giyip temizliğe başladık. Bizim için bayağı uzun süren bu temizliği izlerken sıkılmayın diye temizliğin tamamını değil kısa kesitlerini hızlandırıp klasik müzik eşliğinde size sunuyoruz. Umarım sıkılmazsınız. Biz çalışırken hiç sıkılmadık.
Temizlik bitti. Şimdi çöpleri ait olduğu yere, yani çöp kovasına götürüyoruz.
Natural and Travel olarak bugünkü gezi amacımızı, sosyal proje amacımızı yerine getirmiş bulunmaktayız. Bu temizlik aşamasında bize yardım eden Ali abim ve Hümeyra ablama da çok çok teşekkür ederiz. Ben çok lafı uzatmak istemiyorum. Onların görüşlerini biraz değinelim. Ali abi ilk olarak seni dinleyelim. Görüşlerin neler?
Normal şartlarda fındık toplamayız, kızarız. <laughs> Ama geldik buraya doğamız için, güzelleşsin için işte topladık çöpleri. Rica ediyorum lütfen doğamızı temiz tutalım.
Evet.
Doğaya nefes aldırmak için küçük bir çalışma yaptırdık ve bence doğaya bugün güzel bir nefes aldık.
Son olarak yani naçizane bir şey söyleyeceğim. Ya şurada yani çöp kovasıyla şelale arası 3-4 metre falan. Yani şunu şuraya değil de şuraya atmak, yani nasıl bir psikolojiye sahipsiniz anlayamıyorum. Lütfen ya, lütfen.
Lütfen. Şimdi atabilir misiniz çöpleri arkadaşlar? Benim eldivenim yok da. Yaklaşık 14 poşet topladık diye hatırlıyorum.
15, 14.
Bakın farkındaysanız çöp kovasını da doldurduk. Ne kadar pislik olduğunu görebilirsiniz.
Şimdi semaveri yakma zamanı. Güzel bir çayı hak ettiğimizi düşünüyoruz.
Natural and Travel olarak bugünkü gezimizin sonuna geldik. Bayağı yorulduk, bayağı uğraştık. Şu an keyif çayımızı içiyoruz. Oğuz bize detayları anlatacak. Oğuz, ne oldu bugün?
Her zamanki gibi ilk öncelikle geziyi bir değerlendirme kriterlerimizle değerlendirelim. Bugünkü geziye puanımız 100 üstünden 65. Açıklamalarda bunun detaylarını vereceğiz size. Çok yorulduğumuzu söyleyebilirim. Çok pisti. Çok fazla çöp vardı. İlginç olarak aşağıda neler buldun Samet abi? Bana onu söyleyebilir misin?
Evet, iç çamaşırı vardı. Bir sürü içki şişesi vardı. Peçete vardı. Pet şişeler vardı. Bardak vardı. Çatal vardı. Ne vardı aklar?
Bez vardı. Boklu bezler çok fazla vardı yani. Onların da hepsi nedense bana düştü. Yani bunları yapmayın arkadaşlar. Yani bu doğa için hepimizin çalışması lazım. Sonra virüsler, mikroplar her yerde dolaşıyor. Bunu yapmamalar lazım aslında.
Yani nasıl evimizi temiz tutuyorsak doğayı da öyle temiz tutmamız lazım. Lütfen. Yani şurada 2 metre yanımızda çöp varken şu çöpümüzü şuraya atmayalım. Bak çöp olmasa bile atmayın. Poşete koyun. Yapmayın. Hani rica ediyorum. Bura bizim evimiz. Lütfen.
Yani biz böyle çalışmalara devam edeceğiz. Zaten bu kanalı kurma amacımız da buydu. Bunun için bize destek verin, abone olun, yorum atın ki neler yapabileceğimizi sizlerden de öğrenmek isteriz. Yani benim söyleyeceğim bu kadar. Evet Samet abi, sloganımızla sen bitir istiyorsan bu şeyi.
Mutlu olmak için yaşa. Mutlu et. Mutlu ol.